Evet, bugünkü e, videomuzda nasıl işitiyoruz konusunun ilerleyen bir basamağını anlatacağım. Ben e, Doktor Bülent Şerbetçioğlu, İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Odyoloji Bölüm Başkanıyım. E, nasıl işitiyoruz'un sesi toplayan ve dışarıdan görünen bölüm olan dış kulak ve otoskopla incelenmesi ne konu değineceğim. Evet, dış kulak kanalının iki buçuk santim uzunluğunda, yetişkinde iki buçuk santim uzunluğunda olan dış kulak kanalının e, dış üçte biri burada görüldüğü gibi kıkırdak yapıdan oluşur. Fakat iç üçte ikisi kemik yapıdan oluşur. Bu kısım hareketlidir, bu kısım hareketli değildir. Şu şekilde kulağınızı yukarıya kaldırdığınızda kepçeyi harekete geçiriyorsunuz. Dış kulak kanalının kepçe kısmını harekete geçiriyorsunuz ve kepçe kısmı yukarı doğru kalkabilir. Bu önemli. Neden önemli? Biz dış kulak kanalını incelemek isterken daha sonra da göstereceğim gibi bu kepçeyi yukarıya çekerek, yukarı arkaya doğru çekerek bu kepçenin daha da görünür hale getirmeye çalışırız ve dış kulak kanalından bakıldığı zaman zar görünür. Önemli bu. Evet, şimdi sağ timpan membranın burada görüldüğü gibi şematik görünümü. Burada da otoendoskop aracılığıyla elde edilmiş görüntüyü sizinle paylaşıyorum. Burada şu kısım, bakın şurada görülen kısım, şurada çepeçevre kısım, kemik kısım, şurası kemik kısım, yani şurası kemik kısım. Şurası zarın hareketli olan kısmı. Şu üst kısım, şurası, yani şu kısım, e, processus, e, pardon, e, flaksit e, membran. Şurası pars tensa, yani yumuşak kısım, esnek kısım şurası, sert kısım burası pars tensa, pars flaccida. Pars flaccida yani üst kısım fibroz tabakadan zayıf olduğu için orta kulağın havalanmalarının bozulduğunda içeriye çöküyor. Ama orta kulağın havalanmaları normal olduğunda kendini gösteriyor. Dolayısıyla biz orta kulağa havalanmalarını, atmosferik değişikliklerinden etkilenip de ne bileyim negatif basınç olmuş, pozitif basınç olmuş gibi değişiklikleri görmek için şuraya bakıyoruz. Pars flaccida'ya bakıyoruz. Şurası yani e, processus lateralis'in üstü. Şimdi şu da zarın şeffaf, yarı şeffaf yapıda olan zarın üzerinde ışık düşürdüğümüz zaman orta kulakta kemikçikler gözüküyor. Şurası mesela stapesin silüeti şu. Yani şurada da şöyle yeşille gözükmüş olan stapesin silüeti. Şurası da incus'un uzun kolu. Şurası manubrium mallei, bu çıkıntılı kısım. Çıkıntılı kısım. Şurası da processus lateralis, şu kısım. Dolayısıyla biz zara görüyorsak hem dış kulak kanalını inceliyoruz hem de dış kulak kanalı ve zar aracılığıyla orta kulağı görüyoruz. Çok güzel bir şey. Dolayısıyla herhangi bir şekilde hasta hakkında fikir sahibi olmak istiyorsanız zarından orta kulağa bakmak mümkün olduğuna göre bunu bakmamak bence çok yanlış bir uygulama olur. İşitme ile ilgili sorun olan hastanın mutlaka odyolog, kulak burun hekimi şart ama odyoloğun da bakması gerekiyor bu yapıya. Evet, sol timpan membran ve burada gördüğünüz gibi ışık üçgeni var. Şu e, manubrium mallei, şurası pars tensa, şurası pars tensa. Şurası daha önce söylediğim pars flaccida, daha esnek olan kısım. Daha esnek olan kısım daha çok iki tabaka, sert olan kısım pars tensa ise üç tabakadan oluşuyor. Fibröz tabakası da yoğun bu pars tensa'nın. Evet, şimdi dış kulak kanalını ve timpan membranı incelemek istiyoruz. Nasıl yapalım? Burada görüldüğü gibi kulak kepçesi bu şekilde tutulup yukarı arkaya doğru çekildiği zaman şu otoskopla bu kulak kanalından, dış kulak kanalından yerleştirilerek, ucunu spekulum dediğimiz bu kısmı yerleştirerek dış kulak kanalını net görebiliyoruz. Şimdi örneğin bu şekilde olan normal timpan membran orta kulak havalanmaları bozulursa, daha sonra anlatacağım, östaki aracılığıyla gelmesi gereken hava gelemez olursa, zayıf gelirse o zaman burada olduğu gibi orta kulağın havalanmasının yerine zayıf negatif basınç, düşük negatif basınç oluşabilir. Hatta orta kulağa sıvı çekilebilir. Buna biz efüzyonu otitis media diyoruz. Bakın şurada kemikçikler ne kadar belirginleşmiş ve şurası da negatifleşmiş. Normalde burası düz olması gerekirken, bakın şöyle düz olması gerekirken burada bakın seviye farkı oluşmuş ve bu içerisi çök, çökmüş, zar içeri çökmüş. Bu bir de bunun sanki boyu kısalmış gibi görünüyor. Bakın şurada manubrium mallei normalde kırk beş derecelik açı yapacağına burada biraz daha açısı bozuluyor.
Evet. Bakın burada da gene efüzyon otitis media tablosu. Bakın burada da gene çöküntüler var. Burada, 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 burada. Özellikle de şurada görüyor musunuz? Bakın ne kadar çökmüş burası. Oysa burada veya burada öyle çöküntü belirgin değil. Bakın şurada düz, şurada çöküntü var. Burası böyle parlamış. Peki başka hastalıklar var. Kulağa bu şekilde yapı, e, hastalık olduğu zaman test yapılmaz. Herhangi bir test yapılmaz. Sadece bu tedavi yapılır. Tedavi edilmeden hiç hastaya müdahale edilmez. Burası otomikoz dediğimiz tablo. Başka başka şekillerde otomikoz tabloları ee, ve bu nedenle bunlar tedavi edilmesi gerekir. Ee, ve tedavisi de lokal olur. Yani dış kulak kanalı temizlenir. Bakın bunlar hep temizlenir. Şunlar temizlenir ve e, ödem çözücü, şu dış kulak kanalı mesela şurada ileri derecede e, daralmış. İleri derecede daralmış, ödemli. Hem bunun ödeminin giderilmesi lazım hem de mantar hastalığına yönelik ilaç verilmesi lazım. Tedavisinin yapılması gerekir. Evet, bakın burada zar delinmiş. Perforasyon diyoruz biz. Total perforasyon bu. Total, totale yakın perforasyon. Kemikçikler kalmış sadece bakın. Şurada kemikçikler kalmış. Şurada orta kulak mukozası promontorium diyoruz biz buraya. Peki iltihap olursa ne olur? Daha çok çocuklarda rastladığım iltihap. Bakın burada gördüğü gibi cerahat birikmiş ve dışarıya karşı dışarıya inerse patlayacak tarzda bir şey. Ve bunun şurada umbo dediğimiz kısım şurasından şu şekilde kesi yaparak içerideki sıvının boşaltılması gerekir. Aksi halde bu kendiliğinden patlayacak olursa tedavinin boyutları artar. Yani daha zor tedavi edilir. O nedenle ağrı duyan hastanın ağrısının giderilmesi, tedavisinin yapılması için kulak burun boğaz hekimleri yetkilidir. Kulak boğaz hekimden başkası bu tedavi gerçekleştiremez. Evet, bu şekilde dış kulak kanalı ve timpan membranın incelenmesi bölümünün sonuna geldik. Burada e, anlatmak istediklerimiz e, kısaca e, orta kulak ile dış kulak birbirinin devamı olsa da dış kulak kanalından bakılarak, timpan membranından bakılarak orta kulak incelenebilmektedir. Bunun için de otoskop veya e, bu gibi otoendoskop gibi aletlerden yararlanmak gerekir. Şimdilik bu e, sunumun sonuna var, sonuna geldik. Bundan sonra tekrar orta kulağın mekanizmalarını anlatmak üzere başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.